Selamlar sevgili dost. Hoş geldin. Bugün yine ben yaşam, ilişki ve meditasyon koçu Selin Baymazlı ile beraber hayatınıza yenilikler, güzellikler katan tavsiye dolu bir videoyla karşınızdayım. Lütfen şimdi yine ve tekrardan bu sefer ellerinizi bir yumruk yaparak kalbinizin üstünde birleştirin. İyice sıkın. Sanki aileniz canınızı sıkıyormuş gibi. Sanki en yakın arkadaşınız arkanızdan konuşmuş, daha sonrasında sizi terk edip gitmiş, bir de üzerine sizi suçlu göstermiş gibi. Kendinizi iyice sıkın. Bütün kötülükleri, başınıza gelenlerin hepsini aklınızdan geçirin. Ve aklınızda onların hepsini tutun. Hiç kimsenin hayatı bu videoda izleyeceğiniz kız kadar bahtsız olamaz. Bunu hep içten ve yürekten hatırlayın. Ve şimdi o iyice sıktığınız ellerinizi evrene doğru açın. Açtın mı evrene doğru? Hah, iyi bok yedin. <laughs> Selamlar çok sevgili YouTube. Efendim karşınızda ben Deniz Selin Baymazlı. <laughs> Efendim bugün de ne yapacağız? E, hayat düzeltme diye yola çıkacağız. Hatalar yapacağız, yanlışlar yapacağız. Asla da kızın hayatı da bir türlü iyiye gitmiyor. Ben de anlayamadım açıkçası. Ama bir şekilde onun kötü hayatını izleyip kendi hayatımızdan ne yapacağız? Keyif alacağız ve diyeceğiz ki ah be ne dertler var be. Yahu ne dertler var yani bu dünyada. Bizim kaldıramayacağımız ne büyük yükler var ya diyeceksiniz. <laughs> Eğer diyorsanız ki ah mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim sen haza buluşalım mavilim. Ya benim Pqueen'im bugün ne olmuş ya? Allah'mış ya bugün buna. Bu neymiş ya böyle? Bak şimdi ben bekle. Orada duruyorsun Pelin. Yo. Yo Selin Baymaz iki dakika bekleyebilir. Ben hemen videoyu beğeniyorum. Yorumumu bırakıyorum. Abone olmadıysam oluyorum. Sonra da izlemeye geçiyorum. Hadi hadi sonra görüşürüz Pelin. Diyorsanız lütfen bunları yapmayı unutmayın. Eğer ki herkes hazırsa efendim. <laughs> Ben ve harika tavsiyelerim başlıyoruz. Sesi de kısacağım sizden, durun. Geçen bölüm size aşırı yüksek gelmiş. Bana o kadar yüksek gelmedi ama. Merhaba. <laughs> Onu daha önce görmüştüm. Bu onun beni... Aa! Kız bu mu? Profesyonel davran ya. Ne alaka abi?
Hi there.
<laughs> Tanıştığımıza memnun oldum.
Hello.
Merhaba. Menajer, menajerin metresi mi?
Huh?
Bugün bütün işlerini bitirmen gerek. Yöneticinin emri. Sen niye yapmıyorsun paşam?
Hmm.
Sen yap ayol. Ay defol git kendin yap. Bu iş çok fazla, ben bunu yapamam ha. Aynen öyle. Sen de yap o zaman. Zıkkımın örekesi ya. Yapma ya. Karıya bak. Ben çalışmayacağım demedim. Bunlar dedim. Gereğinden fazla dedim. Çalışmayacağım gibi bir şey denmedi. Beni delirtme karı. Allah Allah. Hadi gel. Hadi gelin Selin Baymaz'la onunla da uğraşır. Gel. Gel gel. Ne var? Sana çalışma için para. Ah, ben tembellik yapmıyorum ki, gereğinden fazla dosya ver.
Oh no.
Aa. Senin o kaşını gözünü alır bir tarafına monte ederim ha. Kızılcık şerbeti ya. Allah'ım ya Rabbim. Ay, iş kabul etti, kabul et. Ver. Onu da yaparız biz. Biz her şeyi hallederiz. Hah.
Fine then.
Herhalde yapacağız. Salak. Bu arada Ayçeliçem'in sarı konverslerinden giymiş, gördünüz mü? İnanılmaz. Belki menajerle beraber Burger King'e menü yemeye giderler. Belli mi olur?
Ooh. What are you doing?
Ne diyorsun kız? Ha?
Hi.
Çok uykusuz görünüyorsun. Benimle kahve almaya gelmek ister misin? Olur.
Oh.
Çok isterim. Bir kahve içelim ya. Bir kahve bize iyi gelecek ve yaralarımızı saracak. <laughs> Bize bir kahve var. Bizde, bizde. Bu ne be, nasıl bir telefon çalması bu?
Huh?
He?
Hmm?
Hı? Ne oldu? Gidelim hadi. O bir günde harika bir iş çıkardı. Onu terfi ettiriyorum. Kim?
What?
Woohoo! Ne? Yalanla ortaya çık.
What?
Bu işi biz yaptık. Evet, bütün işi ben yaptım ya. Ne münasebet.
Huh. Oh no.
Görüyor musunuz işte işini düzgün yapanın. O zaman bir intikam planı yapacağız yani.
Oh. Hmm.
Hmm.
All right.
Evet. Ne yapacağız hadi? E fikri de söyle de neyse, fikri ben bulacağım. Tiplere bak. Çay demle. Plan yap. Plan yapmaya başla hayatım. Yaz. Yaz oraya. Bir, intikam alınacak. İki, düzenli derli toplu olunacak. Üç, saygınlık. Yaz oraya bebeğim. Bir Selin Baymazlı tavsiyesi. Acı biber verelim. Ne olacak? Hamam böceği reklamlı, ben istemiyorum ki. Jalapeno biberisi koyduk oraya. Orkun Işıtmak'la acılı ev turu. <laughs> Ne oldu ya? Onu sabote et, telefon çalıyormuş ki. Sabote edelim bakalım. Nasıl edeceğiz? Şu an full böyle bad girl'lık yapıyoruz bak. Oldu mu? Oldu mu? Dikkat edeceğiz. Sakın yakalanayım deme. Hii, çabuk çık çabuk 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 koş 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 koş. Hıyar yazdık kocaman pankarta, onu koyduk. Buyurun efendim, hıyar ağası olduğunuz için. <laughs> Ya bir günde karı şey yaptırman çok profesyonelceydi çünkü. Geri zeka ya. Allah'ım ya Rabbim. Bizim burada kıçımız koptu. Ne? Tatil mi kazandık? Açma. Hayır hayır, reddet. Aa, öyle linklere tıklanmaz aşkım. Öyle linklere tık, her linke tıklanmaz bebeğim. Hele ki öyle yok bedava tatil geldi, yok bilmem ne.
Woohoo! We did it! No.
Belki o şeydi. Yani milletin kanalını falan çalıyorlar. Üf, konuşamadım. Deneyelim baby'si. Hı. Hı. Avustralya'nın başkenti neydi? Sydney, Sydney. Harry Potter romanının hangisi? J K Rowling. Hangi hayvan aynı zamanda insanın en iyi dostu olarak bilinir? Köpke. <laughs> Lan Avustralya'nın başkenti Melbourne değildi değil mi ya? Arkadaşlar rezillik rezillik rezillik. İşte Selin Baymazlı bile yanılabiliyor. Avustralya'nın başkentini yıllarca Sydney zannettim. Kıçımda patladı, meğersem Canberra'ymış. <laughs> Ne berra bir durum yani. <laughs> Ödül alayım yani, o kadar oynadım.
All right.
He?
Woohoo! Yeah!
Hadi hayırlı olsun. Kına yakarsın artık. Hadi bakayım. Biletlerle ne yapmalıyım? Komşuyu alalım. Çiçekçi komşunu al hayatım. Tabii beni aradı hemen sonra ki Selin Hanım, Selin Hanım dedi. Müdürümü mü götüreyim dedi. Yoksa dedi komşuyu mu götüreyim dedi. Ben dedim komşuyu götür aşkım, salak mısın? <laughs> Merhaba. E, iki kişilik tatil bileti kazandım da ben. <laughs> Gelmek ister miydin? Ya o zaman izin, ne izin alacaksın sen? Ne iş yapıyordun ya? Ne iş yaptığını unuttum ben bunu.
All right.
Ne iş yapıyordu bu çocuk?
Hı. Seç bakalım elbiseni. Tatil valizi hazırlayacağız beraber. Patronu etkilemek için güzel giyinmeliyim. Patron ne alaka? Patrona gitmiyoruz. <clears throat> Mükemmel, mükemmel. Tam bir Çeşme'ye giden influencer. <laughs> Hayatım. Çeşme'ye, Bodrum'a. Hı. Bu bak patron değil ki bu.
Hello.
Bahçıvan çocuk bu.
Hi.
Bahçıvan neydi bir şeydi yani, hatırlamıyorum ben de tam. Ay.
Oh no.
Ha. Kaldık. Yani ya pervane bana bir şey yaparsa ben yardım beklerim. Paniğe gerek yok. <laughs> Kız bu ne, kıyıdan zaten on santim falan açıldınız. Allah aşkına ben pervaneye ne yapabilirim ya? Ne yapıyor? Mühendis mi bu kız?
Hmm.
Ee yosunla ne yapacağım ben şimdi yosunu? Ayrıca deniz yosununa da dayaklı olmayan pervane yapıyorsa yazıklar olsun yani. Nasıl çıkarttık onu? Ben mi çıkarttım?
Woohoo! We did it!
Kendine inan. Başaramayacağın, yapamayacağın hiçbir şey yok tatlım. İnan kendine sadece. Kendine güven. Kalk ve zıpla. Zıpla ve bugün yapabilirim de.
Whoa!
<laughs> İçki içmeye gidelim. Hadi. Ee? E yattınız uyudunuz. La. Bu kim? Cennete hoş mu geldin? Öldük mü? Ha, parti var, tamam.
Hmm.
Bu ölür çünkü. Onlara katıl ya. Tabii ki de katılmaya çalışıyor. Edelim. Famoli, famoli, aşk benle burada. Şeker mi şeker, dadı var dudaklarında. Kızın şunun burada ne işi var? Aa. Hı. Evet, çok isterim. Çabuk. Şarkıyı ben söylerim hadi. Hareketlerime bak. Hadi Jess. Hadi kızım şahlan. Şahlan kızım.
Neye gülüyorsun be? Ne oldu? Bu neye gülüyor? Ha? Bedava mı? Ver. <laughs> Bedava gibi sanki. Kabul edelim abi, niye etmeyelim ya? Ver ver. Ver ya, tatildeyiz ayol.
Ooh, nice.
Aa. Heh. Sıradaki. Neyin fa... Aa! Kız! Neredeyiz biz? Ha!
Ooh.
Böbreklerimizi çalacaklar. Ya ben istemiyorum oyun oynamak beyefendi. Bad guy. Sevgili bad guy. Ne yapmalıyım? Sen kimsin ne? De ona. Sen kimsin ne? Kimsin ya? Önemi yok mu? Önemi var beyefendi. <gasps> Ya ama nasıl yapalım? Yani hızlı olalım tamam da yani beyefendi nasıl bir anda yapalım hemen? Hadi bakalım. Lockpick ya. Ya testereyle kendimizi kesersek? Lockpick, lockpick. Hadi yarabbim. Allah'ım kızın böbreği şu. Bir müşterimi kaybetmek istemiyorum. Müşterimi ha? Ay çok şükür özgürüz, evet hayatım, hadi.
We did it!
Ha. Bitti oyun, bitti, hadi biz gidiyoruz. Allah'ım bir daha hiçbir yerde içki içmeyeceğim ya. <laughs> Bir başka oda mı? Bizde çok... A- Abi sen manyak mısın ya? Hızlı olmalıyız deyip şöyle yürümen şaka mı peki mal? Portreyi düzelt, kapı açılacak aşkım. Selin Baymazlı zekası. Hmm. Gene aklına, evet çok normal. Heh.
Yeah!
Hiç önemli değil. Yaşam koçu Nuz, ben hep buradayım. Şurada bir yerdeyim yani, bir köşedeyim yani. Aha, I got you. Nasıl imkansız lan? Nasıl imkansız? Ha, hadi bakalım şimdi buluyoruz senin kim olduğunu. Hmm. Aç lan maskeni. Ah! Ah! Ara aşkım. Mesut komiseri ara. Tutuklusunuz dedi ona. Rezil, bizi niye kaçırıyorsun rezil ya? Ne istedin lan bizden? Bitti mi?
E bitti ya bu. Final oldu bu. Oo yaho. Neyse ya, üf, Allah'tan daha böyle date'e çıkacağım, bad girl olacağım oyunlarım var da. Üf, ondan çok üzülmüyorum. Ne salakça bir <laughs> son bu. Getir o zaman yeni bölüm. Bana şu an lazım yeni bölüm ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hayret bir şey. Çok sevgili YouTube. Yaşam koçunuz, sevgi elçiniz Selin Baymazlı'yla bir bölümün daha sonuna, hatta finalistine geldik, inanamazsınız ama. <laughs> Dün tabii demek ki ben bir nefeste elli dakika <laughs> oynayınca çat diye bitti işte, görüyor musunuz? Efendim umarım bunu da büyük bir keyifle, büyük bir zevkle izlemişsinizdir. Böyle o yalnızlıklarınızı, başınızı ağrıtan o dertleri, o lanet olasıca patronunuzu, okuldaki gıcıkları, her şeyleri unutmuş, bir kenara kaldırmış ve bu seriyle birlikte benimle beraber gülmüşsünüzdür. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve lütfen benimle yorumlarda buluşun. Çünkü biliyorsunuz ki ben onları okuyunca gülüyorum. <laughs> Sizi çok seviyorum ama bunu zaten biliyorsunuz. Başka videolarda, başka oyunlarda, başka serilerde görüşmek üzere. Bye bye.